Merhaba, ben Çağla Tuba Kurt. 12 yıllık sınıf öğretmeniyim. Şu anda Keçiborlu 19 Mayıs İlkokulu'nda okul müdürü olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ben Ayşe Seyhan. 11 yıllık Türkçe öğretmeniyim. Şu anda Keçiborlu Kılıç Ortaokulu'nda müdür olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, ismim Gülsüm Çetin. 9 yıllık sınıf öğretmeniyim. Şu anda Isparta Keçiborlu Şehit Hüseyin Avni Korkmaz İlkokulu'nda müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Çocukluğum mahallede oyun oynamakla geçti. Ama en çok sevdiğim oyun yakan top ve beştaştı.
Günümüz teknolojisine sahip olunmayan bir dönemde çocukluk geçirdiğim için geleneksel çocuk oyunlarını oynayarak büyüdüm. En sevdiğim ve en keyif aldığım oyun Üç Taş oyunuydu.
Oyun benim için içimdeki çocuğun gizemli dünyaya geçişi demek. Ben çocukken bütün çocuk oyunlarını çok severek oynardım.
2021 yılında Şehit Hüseyin Avni Korkmaz İlkokulu'na müdür yardımcılarım Gülsüm Çetin ve Ayşe Seyhan ile birlikte yönetici olarak atamamız yapıldı. Pandemi sonrası okulları yüz yüze eğitime açmaya hazırlanıyorduk. Arkadaşlarımla bir durum değerlendirmesi yaptık.
Eve kapandığımız zamanlarda çocuklarımız bireyselleşti, sokakta oynayamadılar.
Pandemiden yeni kurtulduğumuz dönemde dersine girdiğim öğrencilerimin ilk dikkatimi çeken özelliği sözel ve dilsel yeterliliklerindeki gerileme olmuştu. Diğer arkadaşlarımla beraber de oturup konuştuğumuzda onların da benzer sorunlardan bahsettiğini fark ettim. Ve bu durum bizi bir arayışa yöneltti.
Hemen harekete geçtik. Oyunların gizemli dünyasına geçiş yapabilmemiz için bazı fiziki şartlarımızı geliştirmemiz gerekiyordu. Okulumuzda iki tane sınıfımız depo olarak kullanılıyordu. Bunlardan birini zeka oyunları odasına, diğerini de oyun ve fiziki etkinlikler odasına dönüştürdük. Burada 3 taş, 5 taş, 9 taş, mangala, davul zurna 1, 2, 3 gibi oyunlarla öğrencilerimizi serbest etkinlik ve beden eğitimi derslerinde tanıştırdık. Her ay bir plan dahilinde öğrencilerimize oyunlar belirleyip oynattık. Ana sınıfı, ilkokul, ortaokul olarak oyunlarımızı gruplandırdık ve gönüllü öğretmenlerimiz ders saatlerinde öğrencilerimize oyunları oynattılar.
Okulumuzun bahçesini daha elverişli oyun alanlarına dönüştürmek için çalışmalara başladık. Gerekli yazışmalar yapıldıktan sonra İl Özel İdaresi okul bahçemizi asfaltladı.
Okul bahçemizdeki asfalt çalışması bittikten sonra İl Özel İdaresi okul bahçe zeminini çizmek ve boyamak için okulumuza geldiler. İl Özel İdaresi personelinden diğer okullardan farklı olarak geleneksel çocuk oyunlarını öne çıkaracak bazı değişiklikler istedik, bizi kırmadılar. Aylardan Aralık ayıydı ve sürekli yağmur yağmaktaydı.
Yerler ıslak olduğu için boyanın zemini tutması imkansızdı. Her gün sabah ateş yakarak bahçede zemini kurutmaya çalıştık. Gönüllü öğretmen arkadaşlarımızla birlikte aldık elimize tebeşiri ve başladık bahçeyi çizmeye. Gerektiğinde akşam geç saatlere kadar çalışarak bahçe çizimlerini tamamladık. Çizimler tamamlandığında işin en eğlenceli kısmına gelmiştik. Artık çizimlerimizi renklendirecektik. İl Özel İdaresi personeli 3 ana renkle çalıştıklarını belirttiler. Ancak bizim hayal dünyamızı renklendirmemize 3 ana renk yetersiz kalıyordu. Biz de boyaları karıştırarak farklı renk tonları elde etmeyi başardık. Ulaştığımız ara renklerle ve farklı renk tonlarıyla bahçemizi görsel bir şölen haline getirdik. Bu süreç yaklaşık bir haftada tamamlandı.
Bakanlığımızın düzenlediği Yüz Yüze 100 Çocuk Oyunu kitapçığının kullanıldığı geleneksel çocuk oyunları eğitici eğitimiyle çalışmalarımız hız kazandı. Yeni okulum olan 19 Mayıs İlkokulu'nda da bahçe çizimlerimi tamamladım. Öğrencilerimle ve öğretmenlerimle geleneksel çocuk oyunlarını oynamaya devam ediyorum.
Yaptığımız bu çalışmalar sonucunda öğrencilerimiz artık okula daha heyecanlı, daha mutlu geliyorlar. Çocukların okula bakış açısı değişti, akran zorbalığı azaldı. Okulda öğrendikleri oyunları evde ailecek oynayarak kaliteli zaman geçirdiler.
Bu süreçte nöbetçi öğretmenlerimiz de çocuklarla birlikte bahçede geleneksel çocuk oyunlarını oynadılar. Biz de bazı zamanlarda onlara eşlik ettik, bazen de onları keyifle izledik.